Ne oluyor Hicabi?
Aman!
Ne çekiliyor bu perdeler?
Bana bak Naciye. Eve gelen giden olursa ben yokum. Hatta siz de yoksunuz. Kapı çalarsa kimseye açmayın.
Ne oluyor lan? Temelli manyadın mı sen?
Manyamadım Naciye, manyamadım. Acık hasta gibiyim ben. Uyuyacağım, beni kimse rahatsız etmesin.
Hayırdır inşallah. Hicabi ne yapıyorsun sen orada?
Ha, ha. Yanıyor Naciye, yanıyor. Serin serin yatağın altına yatacağım ben.
Yatağa yatsan ya adam gibi.
Jandarmalar geldi, jandarmalar geldi. Sak, sakın açın deme kapıyı. Kapıyı sakın açın deme.
Dur bir cama bakacağım. Rüzgar sallamış. Gelen giden yok.
Oh, oh be.
Beni bak Hicabi, ne atlar karıştırıyorsun sen gene?
Niye altı karıştıracaksın Naciye? Niye alt karıştıracaksın? Ondan oluyor bunlar. Tüccar Sami bana iftira attı ya. Jandarmalar geldi ya evime. Nasıl içerlediysem ben ona. Kapı her çaldığında jandarma geliyormuş gibi oluyor.
Ha. Psikolojin bozuldu senin. Aynı Carl Masters gibi. Onun da böyle olduydu.
Aha. Onun gibi bir şeyler işte. Hay ağzın bal yesin çakır gözlü Naciye.
İyi gidi Allah'ım yarabbim.